Neo altı M G P S modülümüzle bulunduğumuz konumun enlemini, boylamını, yükseklik ve hareketli isek hız verilerimizi mobil olarak da kullanabilmek için dört satır yirmi karakter L C D ekrana yazdırmaya çalışalım. Öncesinde bu G P S nedir? Çok kısa bir değinmekte fayda var. G P S, zaman ve tarih bilgisini de alabilen uydu tabanlı küresel konumlandırma sisteminin kısaltması. Özetle dünya yörüngesindeki uyduların göndermiş olduğu konumlandırma sinyallerini yeryüzünden alarak mesafe hesapları ve yorumlama sonrası hem konum hem de yükseklik bilgilerini bize veren bir sistem. Konum için en az üç uydu sinyali gerekirken dördüncü uydu ile de yükseklik bilgisi netleşiyor. Tabii ne kadar çok uydu sinyali yakalanırsa konum keskinliği de o kadar net oluyor. Eğer hareket varsa zamana göre mesafe değiştiği için hızı da bu yolla hesaplamak mümkün. Günlük hayatta sıklıkla kullandığımız bu navigasyon yön bulma yöntemi telefonlarda, hatta araçlarda dahi mevcut. Bu ön bilgiden sonra G P S modülümüzü biraz tanıyalım. Modül piyasada bilinen elektronik marketlerde bulunabilen bir modül. Benim edindiğim modül anten ve baskı devre kartı olmak üzere iki ayrı parça. Statik elektriğe karşı oldukça hassas olduğu için özellikle antenine dokunulmaması gerektiği belirtilmiş. Modülümüzün besleme voltajı hakkında bilgi yok ve sadece V C C olarak belirtildiği için bilgi sayfasına baktığımızda Neo altı M çipinin iki ile üç nokta altı volt arası bir gerilim ile çalıştığını öğreniyoruz. Çipin yer aldığı baskı devre modüle baktığımızda ise en fazla altı volt girişi olan yüzey montaj lineer regülatör devre elemanı L B iki K'yı görüyoruz. O zaman baskı devre üzerinde yer alan modül besleme girişine rahatlıkla beş volt verebiliriz. Baskı devre modül üzerinde ayrıca son bilgileri kaydetmek üzere bir E E P ROM ve bir yedek güç kaynağı olarak pil yer alıyor. Neo altı M eğer uydular ile yeterli bağlantı sağlarsa gösterge L E D'i yanıp sönüyor. Anten soket standartı biraz küçük ve bu nedenle hasar vermemek için takıp çıkartırken biraz dikkat etmekte fayda var. Bilgi sayfasına projemiz ile ilgili olarak göz attığımızda G P S modülün seri iletişim hızının dokuz bin altı yüz baud değerinde olduğunu ve elektrostatik yüklere karşı hassas olduğunu görüyoruz.
Modülümüzden gelen verileri işleyerek bir L C D ekrana yazdırabilmek için elimizdeki mikrokontrolcüler arasındaki seçimin galibi hem kablosuz programlama yükleyebilme özelliği hem de boyutları nedeniyle E S P seksen iki altmış altı ailesinden D bir Mini Wemos modeli oldu. Mikrokontrolcü seçiminden sonra verilerin çokluğu, okunabilirliği, fiyatı gibi nedenler ile bir I kare C arayüz kullanan dört satır yirmi karakter L C D ekran verileri yazdıracağımız çıktı birimi. Elbette başka ekranlarda kullanmak mümkün. Malzemelerimiz hazır. O zaman bağlantılarımıza ve bağlantıların kodlarımızda nasıl yer aldığına bakalım. Arduino kodlarını ilk olarak fiziki olarak bilgisayarımıza U S B üzerinden COM port aracılığıyla bağladığımız E S P seksen iki altmış altıya upload ediyoruz. Bir defa kodumuzu yükledikten sonra artık gerektiği zaman sonraki yüklemelerimizi Arduino O T A kütüphanesi ile E S P kartımızı bilgisayarımıza bağlamadan lokal ağ üzerinden yapabiliriz. Program yüklendikten sonra açık havada otuza yakın uydu bulan modülümüz bulunduğumuz konumun enlem, boylam ve yükseklik bilgilerini bize veriyor. Uydu sayısı bulutlu havalarda sekiz on gibi bir değere düşüyor. Enlem, boylam, saat ve hız bilgisinde doğruluk oranı oldukça iyi, ancak yükseklik bilgisi biraz değişken. Tüm komponentlerimizi açık kaynaklardan faydalanarak düzenlediğimiz bir üç boyutlu yazıcı çıktısı plastik kutuya yerleştirelim.
Sistem hazır. Parametrelerde bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Modülden elde ettiğimiz enlem, boylam, yükseklik verilerini ve ayrıca hız bilgisini de standart bir cep telefonu uygulaması ile karşılaştırmalı olarak görebilmek için mobil testimize geçelim. Mobil güç kaynağımız beş volt iki amperlik bir araç içi telefon şarj cihazı.
U dönüşü yapın. dört yüz metre sonra sola dönün. Sola dönün. iki yüz metre sonra rampaya doğru sağa dönün. Rampaya doğru Sağa dönün.
Uno, dos, tres, cuatro.